Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Yağmur ve Barış hakkında. Sadece şunu söylemek istiyorum, videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız. Aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Trajik bir dönüşte. Ünlü influencer ve model Yağmur Yüksel, sosyal medyada olay oldu. Ve yakın zamanda yaşadığı kaybıyla ilgili yürek parçalayıcı bir mesaj yayınladıktan sonra takipçileri arasında acı çekmiş. Yakın kaynaklara göre Yüksel, acı haberini aldı. Kendisine çok yakın olan birisi, onu duygusal olarak tamamen mahvetti. Birinde umutsuzluk anında etkileyici, acısını ve şaşkınlığını bir dizi mesajla kamuoyuna açıkladı. Sosyal medya hesabından "Artık yaşayamam" mesajlarını paylaştı. Haber, takipçilerini şok etti ve kısa sürede tepki göstermeye başladılar. Ağları destek ve umut mesajlarıyla doldurup Yağmur'dan yardım istemek, yardım etmek ve bu karanlık zamanda pes etmemek. Birçoğu bunun önemini vurguladı. Ruh sağlığı bakımı ve bu tür derin acılarla tek başına başa çıkmak zorunda kalmamak. Kaybın Yağmur Yüksel'in yasına etkisi. Yağmur Yüksel'in yasına etkisi öyle bir şey değil. Hayranlarının ve yakın arkadaşlarının çoğunun belirttiği gibi, görmezden gelinebilir. Neşeli yapısı ve pozitif enerjisiyle bir zamanlar birçok insana ilham kaynağı olmuştu. Bu ani kayıp, taşıdığı duygusal yüke bir de Yağmur'u derin bir üzüntüye sürükledi. Rağmen ölen kişinin kimliği henüz kamuoyuna açıklanmadı. Destek. Takipçilerinden aldığı tepkiler muhteşem. Yağmur, paylaşımlarında bir rahatsızlık hissettiğini dile getirdi. Büyük bir boşluk hissettiğini ve dünyasının tamamen yıkıldığını hissetti. Ancak onun acısının ortasında birçok takipçisi, onu takdir edenler için ne kadar değerli olduğunu hatırlattı ve onu takip ediyorlar. Durum, özellikle ruh sağlığının önemini ortaya koydu. Duygularıyla sık sık baş etmek zorunda kalan kamu figürlerine. Halkın sürekli gözü önünde. Düşünme ve destek çağrısı. Yayınlarının ardından, eğlence dünyasından bazı takipçileri ve meslektaşları Yağmur'dan radikal kararlar almamasını ve yardım almasını istedi. Aralarında bazı ruh sağlığı uzmanları, çevrenin korunmasının gerekliliğini vurguladılar.
Acı zamanlarınızda sizi destekleyen ve acıyla tek başınıza yüzleşmemenizi sağlayan insanlarla birlikte olmak. Hayatta derin üzüntü anları vardır, ancak tünelin sonunda ışık da vardır. Sizi ihtiyacınız olan yardımı isteyin. Bir Instagram takipçisi, topluluk sizi destekliyor, yorumunu yaptı. Böyle zamanlarda, bu gibi durumları yaşayan insanların, Yağmur gibi kalbi kırık insanlar, acının üstesinden gelmek için doğru desteği buluyor ve aceleci kararlar almaktan kaçınmak. Kanıtladığı destek ağı. Takipçilerine verdiği demeç, yıllar boyunca kazandığı sevgi ve saygının bir kanıtıdır. Yağmur Yüksel'in geleceği zor bir durum olsa da, umuyoruz ki zaman geçtikçe ve sevdiklerinin desteğiyle Yağmur huzura kavuşur ve ihtiyacı olan şifayı. Topluluğu onun at.